Evet, biz derste dün sarı renge bir giriş yaptık. Okulumuzdaki sarı renkli eşyaları bulduk, çevremizdekileri.
Evet.
Sarı, sarı. En çok bildiğimiz şey limon, sarı. Sarı sünger bob maskesi, sarı cüzdan ve bunun buraya yapıştırıcının burası da sarı. Evet, bir tane de sarı boyamız var. Rengimizin adı sarı. Bugün sarı ile ilgili etkinlik yapacağız. Biz iki sayısına da girdik ve ikisini birleştirdik. Bir sarı ördek yaptık. Hemen göstereyim.
Sarı ördek, sarı ördek.
Evet, bu hangi sayı?
2.
2. İsterseniz bir çıktı alabilirsiniz ya da kendiniz büyük bir 2 çizebilirsiniz. Bunları daha sonra ilave edeceğiz. Şimdi bu görmüş olduğunuz sarı renkli kağıtları yırtma yapıştırma yaparak Kuzey ikisini bitirdi. Kuzey, hangi sayıyı yaptık?
2.
2. Sarı renk kağıtlarımızı yırtma yapıştırma yaptık. Şöyle turuncu bir üçgen kesip yapıştırırsanız bu da ördeğimizin gagası olacak. Yapıştır anneciğim o turuncu gagayı buraya.
Kak, kak.
Evet, o gözünü en son çizelim. Evet, gördüğümüz gibi şöyle ikiden bir ördek oldu. Buraya da bir göz yapacağız ama siyah kalemle yapalım onu. Evet, Kuzey gözünü de çizdi. 2 sayısından sarı renkli bir ördek yaptık. Hem iki kavramını sayısını verdik hem sarı renk kavramını. Şimdi ördek nerede yüzer Kuzeyciğim?
Deniz.
Evet, gölde ya da denizde. Buraları maviye boyayalım, tamam mı? Burası onun yüzdüğü deniz olsun. Sonra resmi istediğiniz gibi boyatabilirsiniz.
Bir de
Kuzey 2 sayısından sarı renkli ördeğini bitirdi ve resmini boyadı. Bu yırtma yapıştırma etkinliğini siz de yapabilirsiniz.